Sevgili öğrenciler, hepinize iyi günler diliyorum. Basit Makineler Test 66 ile beraberiz. Birinci sorudan itibaren sevgili öğrenciler başlayalım. Evet, birinci soruda ne diyor? Şekilde verilen bir kaldıraç sistemimiz var. Bu kaldıraç sistemimizde P yükü F kuvveti ile dengededir. Buna göre örneklerden hangileri destek, yük ve kuvvetin konumları bakımından şekildeki örneğe benzer diyor. Bakın kuvveti en sol tarafta uygulamışız sevgili öğrenciler. Destek ortada, yük de en sağda. Makasa bakarsak destek ortada, kuvveti en sola, dolayısıyla ağırlığı da ya daha doğrusu yükü de sağ tarafa doğru uygulayacağız. Yani makas bizim için uygun bir örnek. Burada ise sevgili öğrenciler kuvveti orta noktaya uygulamaktayız. Yani maşa olamaz. Destek ise burada bakın en uçta sevgili öğrenciler, bu da olamaz. O halde bizim için uygun örnek makas örneğidir sevgili öğrenciler. Dolayısıyla ikinci soruya geçebiliriz değil mi? Evet. Bu soruda şekilde gösterilen çubuk üzerinde noktalardan birine yük, birine destek konup bir noktadan kuvvet uygulanmaktadır. Buna göre oluşturulan kaldıraç sisteminde kesinlikle kuvvet kazancı olması için yük, destek ve kuvvet hangi noktalardan uygulanmalıdır diyor. Kuvvet kolu yük koluna göre sevgili öğrenciler daha uzun olacak. Biz desteği en uç noktaya eğer koyarsak, yani buraya bir destek koyarsak tabii ki o zaman yani yük kuvvet kolunun yük kolundan daha uzun olmasını sağlamamız için nereden uygulamamız lazım? X'ten uygulamamız lazım. Buna göre o zaman yükü nereye koyacağız sevgili öğrenciler? Yükü Y'ye koyacağız. Yani buraya Y diyelim. Desteği Z'ye koyacağız sevgili öğrenciler. Kuvveti de nereye uygulayacağız? Kuvveti de X yapacağız. Buna uygun olarak baktığımızda E seçeneği doğru olarak gözükmektedir. O halde 3'e geçebiliriz. E seçeneği yani. Üçüncü soruda sevgili öğrenciler şöyle biraz kalemimizi küçültelim, inceltelim daha güzel yazmak için. Şekilde <coughs> demir bir çubuk yardımıyla bir kaya parçası var. Yerinden kaldırılmak isteniyor fakat başarılı olunamıyor. İşlemlerden hangisi yapılırsa kaya parçası yerinden kaldırılabilir diyor. Arşimet'in şöyle bir ifadesi var. Bana öyle bir destek ve öyle bir kuvvet kolu verin ki dünyayı yerinden oynatayım der diye bir ifadesi ona atfedilmiştir. Öyle söylenir. Şimdi sevgili öğrenciler sonuç olarak baktığımızda Desteği iki yönüne çektiğimizde kuvvet kolu uzamış durumda. Yani bu yerinden kaldırılabilir. Çocuğu bir yönünde ilerletmemiz sevgili öğrenciler, o da mümkün olacaktır. Çünkü kuvvet kolunu desteğe olan mesafesini uzatmış olacağız. Çocuğu iki yönünde itmemiz kuvvet kolunu azaltan bir faktördür. O halde sonuç olarak bu olmaz. Yani 1 ve 2 olur. Yani yanıtımız D seçeneğidir diyorum ve dördüncü soruma geçiyorum. Evet, bu soruda, dördüncü soruda nasıl bir sistem var? Hemen ona bir bakalım. Ağırlıksız KLM makaraları ile kurulmuş bir sistemimiz var sevgili öğrenciler. Sürtünmelerin önemsenmediği sistemde P ağırlıklı Y cismi X cismi ile dengelenmektedir. X cisminin ağırlığı kaç P'dir diye sorulmakta. Hemen şöyle yapacağım. Bir kere buradaki uygulanan kuvvetin P olduğunu biliyorum. Buradaki uygulanan kuvvetin de P olduğunu biliyorum. Bakın sonuç olarak 2P aşağıdan P var. Yukarıdan da o halde bu noktadan da 2P olacak. İpi dolaştırıyorum. O halde bu noktada da gene 2P olacak. Bu noktada da P'yi gene en aşağıdan K makarasının alt ucundan, alt tarafından dolaştırırsak P olacak sevgili öğrenciler. O halde P ağırlıklı X cismi dengelemektedir. O halde X cisminin ağırlığı, bakın şöyle bir kesit aldığımızda, yani şöyle bir kesit aldığımızda bunu birazcık daha büyüttüğümüzde sevgili öğrenciler, şöyle büyütüyorum. Şöyle 4 tane P neyi çekmekte? X'i çekmekte. O halde sevgili öğrenciler X eşittir 4P cevabı, yani D seçeneği bizim için doğru seçenektir. Bir kesit alarak onu büyüterek orayı iplerin üzerindeki gerilimleri de devam ettirerek çözüme ulaşabiliyoruz. Evet, 5. sorudayız. Bu soruda ip gerilmesini ip üzerinde taşıyarak sonuca ulaşacağız sevgili öğrenciler. Şekildeki sistemde makara ağırlıkları ve sürtünmeler önemsizmiş. T ip gerilmesi 10 Newton'muş. Buna göre P yükü kaç Newton'dur diye sorulmakta. Hemen bir bakalım sevgili öğrenciler. Burada makara ağırlıkları ve sürtünmeler önemsizmiş. Buna 10 diyorum tabii ki. Buna da 10 diyorum sevgili öğrenciler. Dolaştırıyorum. Buradan çeken kuvvet sonuç olarak sevgili öğrenciler kaç olacak? Şuraya hemen yazalım. Şöyle bir 20 olacak. Bu 10 Newton'u çektiğimde, devam ettiğimde sevgili öğrenciler, dolayısıyla burası da kaç olacak?
Burası da 10 olacak ve şöyle yapıyorum. Burası da sevgili öğrenciler 20 olacak. Bakın dolayısıyla buradaki ipin değeri de gene 20 olacak. O halde burası da 20 olacak. Sevgili öğrenciler dolayısıyla iki tane 20 yukarıda, en soldaki makaranın üst tarafında iki tane 20 var. O halde ben bu noktaya 40 diyebilirim. O halde saymaya başlıyorum en alttaki iplerden itibaren. Burada bir en soldaki ip 40. Ortadaki ip 10 etti 50. En sağdaki makaranın alt ucundaki gerilim 20 Newton'dur. O halde 40 artı 10 artı 20 eşittir 70 olacak. Cevabım C seçeneğidir sevgili öğrenciler. Evet, 6. soruya geldik. Burada ne diyor? P yükü 20 Newton'dur. Her bir makara 2 Newton'dur. Sistem F kuvveti ile dengede olduğuna göre sistemi tavana bağlayan ipteki gerilme kuvveti T ile F kuvveti kaç Newton'dur diye sorulmakta. Ben seçenekleri sizin için kapatacağım. Düzgün hesabı yapabilmek için şekli büyütmek durumundayım. Dolayısıyla iş sistemi kurmaya başlayalım. Bakın burada bir kere F var. Burada da F var. İpi dolaştırdım. Burada da F var sevgili öğrenciler. Burada. İpi dolaştırdım. Gene burada ve burada F var. Ve dolayısıyla sevgili öğrenciler burada da sonuç olarak 2F var. Saymaya başlarsak bakın burada da ne var? Gene F var. Bu F'yi buraya taşıyayım ki bir karışıklık meydana gelmesin. O halde saymaya başlayalım sevgili öğrenciler. Bakın şuradan şöyle bir kesit alacağım. Şuradan şöyle bir kesit alıyorum. Aşağıya doğru. Bu dairenin, bu dikdörtgen içerisinde kalan ağırlıkları ve P ağırlığını, makara ağırlıklarını beraber saymaya başladığımda 4 tane F'ye karşılık sevgili öğrenciler ne gelmekte? 20 Newton ağırlığını çekecek ve makaraları da çekiyor. Sonuç olarak 24 Newton'dur. O zaman F eşittir 6 Newton etmekte sevgili öğrenciler. Şimdi yukarıdan bir kesit alalım sevgili öğrenciler. Bakın şöyle yapacağım. Bir kere F olduğu için gene şuradaki kuvvet de F'dir sevgili öğrenciler. Ve burada da sonuç olarak ne var? Bakın F, F, F olduğu için yani şu, en üstteki makaranın bir altında 3 tane F var aşağıya doğru. O halde buradaki değerinde 3F olmasını beklemekteyim. Yani 3F ve sağın ve solunda da F'ler olduğu için o halde 5F'dir sevgili öğrenciler. 5F aşağıya doğru. Sonuç olarak 4 Newton da aşağıya doğru. Çünkü iki tane makaraya karşılık gelmekte.
artı 4. Bu da T'dir. F yerine de 6 Newton yazdığımda 5 çarpı 6 artı 4'ten T eşittir 34 Newton değeri çıkmakta. En üstteki iki tane makarayı düşündüğümüzde sevgili öğrenciler, onu da şöyle bir mavi içine alalım. Yani dikkate aldığımız yer şurada bir çözümleme yaptık. Burada. Buradaki mavinin içindekilere baktığımızda 5F artı 4 eşittir T yazdık. F yerine de değerini yazdık. 34 Newton olarak bulduk. Ve sonuç olarak C seçeneğidir sevgili öğrenciler diyorum ve 7. soruya geçiyorum. Evet, 7. soru sevgili öğrenciler. Ağırlıksız makara P ağırlıklı yük yatay F kuvveti esnemeyen ip ile kurulan şekildeki sürtünmesiz sistem dengededir. İpte oluşan gerilme kuvveti T olduğuna göre yargılarından hangileri doğrudur diyor. Şöyle yapacağım bir kere F kuvvetine sevgili öğrenciler. F kuvvetini şöyle devam ettiriyorum sola doğru. Bir yatay bir çizgi çiziyorum. Buradaki aynı ipte aynı gerilme olduğu için sevgili öğrenciler ona da T diyebilirim. Burası da sonuç olarak sevgili öğrenciler 60'tır. Kosinüs 60 da 1 bölü 2 olduğuna göre yani burası 60. O halde T çarpı kosinüs 60 eşittir F ise yani T'yi 1 bölü 2 ile çarptığımda sevgili öğrenciler F'yi elde edebiliyorsam o halde T eşittir 2F'dir. Dolayısıyla T F'den büyüktür. Peki P T'den büyük müdür? P'ye karşılık gelen hem T'dir hem de soldaki T'nin dikey bileşenidir sevgili öğrenciler. O halde P'nin de T'den büyük olduğunu söyleyebiliriz. Peki F P'den büyük mü? F P'den büyük olamaz. Çünkü P T'den büyüktü. T de F'den büyüktü zaten. Dolayısıyla F de P'den büyük olamayacaktır. O halde bu yanlıştır. 1 ve 2 doğrudur. Yani yanıtımız bu soruda da 7. soruda D seçeneğidir diyorum. 8. soruya geçiyorum. Toplam 3 sorum kaldı. Evet, bu soruda birazcık şöyle küçülterek gene çözümümüzü yapmaya devam edelim. Ağırlıksız ipler ve P ağırlıklı makaralarla kurulu sürtünmesiz sistemde P ağırlıklı cisim F kuvvetiyle dengelenmiştir. F kuvveti kaçtır diye sorulmakta. Hemen kalemimizin rengini şöyle koyu kırmızı yapalım. Hatta biraz da ucunu şöyle arttıralım ki daha böyle detaylı olarak gözüksün. İpimi devam ettiriyorum sevgili öğrenciler. Hemen buraya F dedim. İpi tekrar devam ettiriyorum. Buraya da F dedim.
Devam ettiriyorum. Bakın buraya da F dedim. Buraya da F dedim. O halde 4 tane bir kere F var sevgili öğrenciler. 4F neyi çekmekte? Makaraların ağırlıkları da sevgili öğrenciler P ise, yani bu P, bu da P ise o halde 4 tane F neyi çekecek sevgili öğrenciler? 3 tane P'yi çekecek. Buradan F kuvveti kaç P'dir diye sorulmakta. F kuvveti o zaman F'yi yalnız bıraktığımda 3P bölü 4 cevabına ulaşmakta. Yanıtım D seçeneğidir. 9. soruya kadar geldim sevgili öğrenciler. Evet, burada sevgili öğrenciler sürtünmelerin önemsenmediği bir durum var. Sistemde ağırlıkları K eşittir P, L eşittir 2P, M eşittir 3P olan makaralar X cismi dengededir diyor. Buna göre X cisminin ağırlığı kaç P'dir diye sorulmakta. Hemen şöyle yapalım. Bir kere burada sevgili öğrenciler P var ve burada da P var ve burada da sevgili öğrenciler P var. Yukarıda sevgili öğrenciler sonuç olarak burası 2P ise o halde burada sonuç olarak burası 4P'dir. Dolaştırıyorum. Burası sevgili öğrenciler ipin gittiği yer, sonuçta bu da 4P'dir. O halde 4P neyi çekmekte? 4P ortada, solunda bir P var, 5P var, sağında bir P var, 6P var. O halde 6P yukarıya, değil mi? Bu ağırlıkta sevgili öğrenciler K'nın ağırlığı da P ise yani bu K'nın ağırlığı, K makarasının ağırlığı, o zaman X'in ağırlığı ne olacaktır? Bunun ağırlığı da yukarı doğru 6P olduğu için aşağıya da onun ağırlığı da 5P olacaktır. Çünkü 5P, P de 6P, yukarıya da 6P çekmektedir. Dolayısıyla P'nin ağırlığını 5P olarak bulduk ve son soruya geldik. Son sorumuzda sevgili öğrenciler aynı ipte aynı gerilim vardır prensibinden yola çıkarak, bu ilgisinden yola çıkarak bu soruyu çözebiliriz. T1, T2 ve T3 ip gerilmeleri büyüklükleri arasındaki ilişki soruluyor. Bakın aynı ipte aynı gerilme varsa sonuçta her ipte aynı cismi çekiyorsa o halde T1, T2 ve T3'ün ip gerilme büyüklükleri birbirine eşittir. Yani yanıtımız B seçeneğidir. Hepinize iyi günler, mutlu yarınlar diliyorum. Başka bir testte görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.